Baba.
Evet evet. Tabii. Tabii. Seni gördüğüm zaman söylerim. Tamam. Hı hı.
Ya Leon. Tamam, biz bu evi seviyoruz falan ama... Bahçe yok bu evde be anacığım. Diyorum ki bu ev dursun. Biz böyle bahçeli küçük bir ev alalım. Çocuk çimenlere falan bassın. Yani toprakla teması olsun. Böyle apartman çocuğu olmasın bizim çocuğumuz.
Ya Lale başlama gene dereyi görmeden. Parayı cebimize koyalım da.
Sen git bu haberi hemen yetiştir. Ben birazdan geliyorum, tamam?
Gel, gel bakayım buraya. Kaçma, kaçma.
Ah. Ah. Oh. Gülme Baran. Bak kalbin tuttu. Doktorumun adı Faruk Altıntaş. Sekreterin fihristinde yazıyor. Çağırırsın bir şey olursa.
Sana ne olur be abi, bırak bu numaraları.
Niye yaptın ki böyle bir basın toplantısı? Ne gerek vardı?
Duygu'nun vereceği zararları önceden karşılamak için Mahmut abi. Artık o mahkemede atıp tutmaya başladığında olayın haber değeri kalmamış olacak. Bu açıklama basına yetecektir. Arkasıyla ilgilenmezler. İşin iştah açıcı kısmını sakin ve doğal bir şekilde önlerine koyduk. Evet Su Hanım. Ne zaman çıkar bu haber?
Öğlen haberlerine yetişir. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Boşanmanıza ben sebep oldum sayılır.
Evet. Sen sebep oldun. Sayılır falan fazla.
Zaten sancılı bir evlilikti. Kendini suçlama boş yere sakın. Biz nasıl olsa bu noktaya bir gün gelecektik.
Sancının sebebi çok güzel bir kız. Eski bir aşk mı?
Yorum yok. Bak, seni yeni yeni affediyorum, şansını zorlama. Aa. Hoppa.
Allah Allah. E bu ne? Niye bu kadar tabak var?
Leonlar Cemal falan kahvaltıya geliyorlar. Leon'a İsrail'den büyük bir miras kaldı da elleri ayakları tutmuyor. Ay Lale akşamdan beri ayılıp bayılıyor. E ben de buraya çağırdım.
Ha? Şimdi akşama kadar yayılırlar burada. Kafeye falan gitseydiniz ya. İşiniz gücünüz yok mu sizin?
Babacığım. Ah benim gül babacığım. Ne oluyor sana bir anlatsana bakayım bana. Her zaman misafir gelsin, gelsin içilsin beraber diye neler edersin? Ay neyin var bugün? Hem bakayım ayrıca kiminle konuştun sen öyle aşağıda?
Sevgilimle.
Aa. Ay tamam babacığım tamam, sinirlenme, üzerine gitmiyoruz bugün.
Ne var? Sevgilim olamaz mı benim? O kadar kocadık mı?
Ay olur tabii, niye olmasın? Baba, sana bir şey söyleyeceğim. Cemal'le ilgili.
Söyle güzel kızım.
Cemal bana evlenme teklif etti. Baba, sana bir şey söyleyeceğim. Cemal'le ilgili.
Söyle güzel kızım.
Cemal bana evlenme teklif etti.
Ee, sen ne dedin?
Evet dedim. E tabii senin de izin olursa.
Hayırlısı olsun kızım.
Cemal'le mutlu olmak istiyorum.
İnşallah çok mutlu olursun kızım. Ee, e kalk o zaman. Damada şöyle güzel bir sofra donatalım. Hadi.
İlginç bir şeyler var mı?
Yok, her zamanki şeyler. Ver şunu Kumru, okuyorum ya.
Söyle bakalım. Benimle niye bu masada oturuyorsun?
Nerede oturayım, mutfağa mı gideyim?
Madem ki benim Harun'la bir ilişkim olmadığına inanmıyorsun. Neden benimle burada kahvaltı ediyorsun?
Belki gidecek yerim yoktur.
Ben sana inandım Ural'cığım. Meral'le aramda bir şey yok dedin, ben sana inandım.
Ben senin kadar kolay inanmıyorum demek ki.
Ben geçmişte sizin ilişkiniz olduğunu biliyorum Ural. Ama benim Harun'la olmadı.
Günaydın.
Günaydın Baran abi.
Ay ay kimler gelmiş.
Annemler kalktı mı?
Geçin geçin kahvaltıdalar.
Hem dört torunlu bir kadın için bu düşündüklerin çok ayıp Ural.
Dört torunluymuş.
Ayşe şu tabakları götür hadi kızım.
Tabii. Evin genç beyi kahvaltı edecek. Benim bu durumda kahvaltımı hemen bırakıp fırlayıp ona hizmet etmem lazım.
Aa, sen de sıktın ama dünden beri Ayşe artık.
Kızım çalışmak ayıp mı? Ekmeğini kazanıyorsun sen.
Hafta sonu tatilimde de çalışmak zorunda değilim Zühre abla.
Bırak anne ya. Biraz sonra Kumru Hanım'dan fırçayı bir yer, kendine gelir. Ver ben götüreyim, sen çeneni yorma.
Aman yok, sorarlar şimdi Ayşe nerede diye, götürürüm ben. Sen şu süte bak.
Oo,
Günaydın baba.
Günaydın.
kahvaltı etmedin değil mi bebeğim?
Partiye gitti, partiye gitti.
Hmm.
Aa, bir parçayla olur mu?
Sütün geliyor şimdi.
Aa.
Canım.
Ama...
Baran ne partisi, partiye mi gittiniz?
Evet baba. Kızımla bir basın toplantısı yaptık.
Hop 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 hop, hop. Dikkat.
Basın mensupları arkadaşlara Duygu'yla yollarımızı dostça ayırdığımızı anlattık.
Zühre, Yağmur sizinle yesin. Hem ona o sevdiği yumurtalı ekmekten yaparsın ha?
Ah, yapmaz mıyım? Gel bak.
Sen niye ağlıyorsun?
Hem Ayşe ablan da orada.
Neler söylüyorsun sen çocuğun önünde?
Onunla konuştum anne, biliyor.
Oğlum, biz sorunları çözmek için uğraşırken sen neden kestirip atıyorsun böyle?
Hı. Sabah sabah çığlıklarını dinlemek istemiyorum. Sen aç baba.
Duygu?
Sen aşağılık, adi, dengesiz bir adamsın Baran. Seni paramparça edeceğim. Bu yaşadıklarımın bin katını yaşatacağım sana. Yaptığın iğrençlikler yetmedi, şimdi de çocuğumu kaçırıyorsun değil mi?
Duygu bir dakika, ben Ural. Duygu.
Mahkemede bir bir anlatacağım o Baran'ın yaptıklarını. Çocuklarının yüzünü uzaktan bile göstermeyecekler ona.
Bak Duygu, dinle beni.
Baran'la konuşmak istiyorum. Saçmalamasın artık.
Ee,
Lütfen verin telefonu.
Bağırma Duygu.
Baran.
Saat birde haberleri seyret. Sonra biz seninle konuşma yapacağız.
Bir dakika.